Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty squishy yapıyoruz ama kare. Kare olunca daha çok hoşuma gidiyor. Ama ben genelde kare squishy yapmıyorum. Şimdi geçelim. Şimdi ilk önce böyle bir şey çiziyoruz. Sonra bunu kesiyoruz. Sonra kestikten sonra onu boyuyoruz. Böyle surat yapıyoruz Hello Kitty'nin. Burnu, gözleri, burnu, bir de tokası. İnsanlar genelde Hello Kitty yapmakta uğraşıyor baya. Bence kolay. Ama neyse. Şimdi boyuyoruz. Hemen boyayalım. Boyuyorum. Böyle. Tamam. Bitmek üzere. Bitti. Şimdi devam ediyoruz. Hemen alkol boyamızı alıyoruz. Marker kalemlerimizden iki yüz yirmi yedi numara varsa onu kullanın. Çünkü o böyle daha çok şey gösteriyor. Tamam. Şimdi yapıştıracağız. Ee, yapıştırırken çok göstermeyeceğim. Çünkü bayağı zor oluyor. Mesela telefonum falan düşüyor o yüzden. Çok iyi sabitleyemiyorum telefonumu. Yapıştırıyorum. Yeri kaybolmayın. Az kaldı.
Yapıştırdım. Şimdi bir saniyelik videoyu kapatacağım. Çünkü onu yapıştırıp geleceğim. Söylediğim gibi. Hemen yapıştırıp geliyorum. Hadi yapıştırmaya gidiyorum. Yapıştırdım. Şimdi üstünü falan daha kapatacağım. Onu da sizden birlikte yapmak istedim yani. Bu kadar bir şey yapmayalım. Hepsini yapıştırmadım daha doğrusu. Üstünü bıraktım az. Tamam, şimdi yapıştırıyoruz. Bant aldım. Yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şimdi öbür tarafı yapıştırıyoruz. Ama bir tane boşluk bırakıyoruz ha. Şimdi gidip her tarafı yapıştırmayın. Tamam, bakın burada bir yer bıraktım. Ona dikkat. Tamam. Şimdi içine ben şey poşet koyuyorum. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Ben poşet koyuyordum genelde. Bayağı yumuşak oluyor. Hem de bayağı yumuşak.